Nigar'ın Dünyası'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu gördüğünüz modeli yapacağız. Gayet basit, hoş bir model. Modeli yapmak için 4'ün katı artı 2 ilmek çekmemiz gerekiyor. Çift sayıda çekeceğiz. Başlangıçta gördüğünüz gibi 2 ters 2 düz modelimiz var. Hem başında hem sonunda 2 ters olduğu için 4'ün katı artı 2 diyorum. Kenar ilmeklerimiz de var. İlk başlangıcını göstermeyeceğim. Şu şekilde olacak. Bir kenar ilmeğim var. Bakın buradaki gibi. Bir kenar ilmeğim var. 2 ters 2 düz şeklinde kuracağız. Kurduktan sonra bu şekilde 4 sıra yapmanız gerekiyor. 4 sıra 2 ters 2 düz ama başlangıçta bir kenar ilmeği sonra 2 tersle başlıyoruz. En son biterken de yine 2 ters ve bir kenar ilmeğiyle bitiyor. Bakın 2 ters ve bir kenar ilmeği. 4 sıra bunu ördükten sonra, yani ön taraf burası. Bura bittikten sonra arkaya geçeceğiz. Şimdi ben o 4 sıra ilmeği koyarken 4 sıra ilk başlangıçta yapıyoruz ama daha sonra oluştururken bakın burada ben toplamayla bitirmişim. Bu da bir sıra olarak kabul ediyor. Şimdi arkadan itibaren başlıyorum. Yani siz 4 sıra 2 ters 2 düz yaptınız diye düşünüyorum. Burada ne görüyorsak onu yapacağız. Bir kenar ilmeğe 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Bu şekilde bu sırayı bitiriyoruz. 2 düz ve 2 ters şeklinde bu sırayı bitiriyorum. Evet, arka sırayı bitirdim. Öne geçtim. Burada da yine ne görüyorsak onu yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tersle başlıyorum. 2 ters, 2 düz. Bu sırayı da bu şekilde bitireceğim yine. Arka sırada da aynı şeyi yapacağım. Yine 2 ters 2 düzle devam edeceğiz. Yani 3 sıra bu şekilde gidiyor. 4. sırada modelimizi koyacağız. Yine burayı bu şekilde bitireceğim. Evet, yine öbür yüze geldik. Yine ne görüyorsak onu yapıyoruz. Bu 3. sıramız. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters.
Yine bu sırayı bu şekilde bitireceğim. Evet, ön tarafa geçtik. Bakın gördüğünüz gibi 4 tane yaptım. Şimdi 3 sıra, pardon, bu 4. sıra. Modeli koyalım. Şimdi gördüğünüz gibi bir böyle bir bu şekilde atlamalarım var. Şimdi yine iki tersi örüyorum. 1, 2 tersi örüyorum. Şimdi iki tersi ördüm. Şimdi buradaki atlamalarım var. Şuradakinin aynısını yapacağız. O yüzden ilk önce örmeden önce atlamamı yapmam lazım. Atlamayı yaparken bakın tam şuradan itibaren sayıyorum. Bunun hemen altında 1. Şu telleri sayıyorum. 2, 3, 4. Şu telden giriyorum. Alttan dolayıp çekiyorum. Sonra iki düzümü örüyorum. 1, 2. 2 tersimi örüyorum. Yine buraya geliyorum. Bakın düzler değil buradaki. 1, 2, 3, 4 buradakinden giriyorum ve çekiştiriyorum. Yine 2 düzümü örüyorum. 1, 2. Yine 2 ters. Yine geldim buraya. Tersten 1, 2, 3, 4 yapıp yine düzlerimi örüyorum. Bu sıra bu şekilde devam ediyor. Sonuna kadar böyle yapacağız. Evet, atlamaları bitirdim. Arkaya geçiyorum. Arkada aslında pek bir şey yapmayacağız. Düz gördüğümü düz örüyorum. Bu şekilde. Sonra iki tersim var. Bakın terslerimi ördüm. Soru şu, ne? Atlama. Atlamayı da hiçbir şey yapmadan ilmeğimi yine bu tarafına alıyorum. İpim önde. İpi arkaya aldım. Düzlerimi örüyorum. 2 düz. 2 tersimi örüyorum. İpim hala önde. Yine atladığıma hiç örmeden diğer şişimi alıyorum. Bu şekilde bu sırayı bitiriyorum. Geldik ön yüze. Şimdi toplama işlemini yapacağız burada. Artık toparlayacağız. Burada arttırmış gibi oluyoruz çünkü onları tekrar eski haline getirmemiz gerekiyor. İki tersimi yine yaptım. Şimdi geldim buraya, bakın şuradaki ilmekler yamuk şu an, ters. Bunları ilk önce düzeltiyorum. Şöyle yönünü değiştiriyorum. İlmeğim, ipim arkada. Arkadan böyle kesme, yani düz kesme işi yapıyorum. Böylece düzgün duruyor. Sonra yine düzümü ördüm. İki tersimi ördüm.
Yine ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve kesme yapıyorum. Yine düz, 2 ters. Yine ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve düz şekilde kesiyorum. Yine düzüm ve 2 ters. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz sonuna kadar. Böyle bu sırayı da bitirdik. Arkaya geçtik. Arkada artık arkadan başlayarak 3 sıra ne görüyorsak onu yapacağız. Yani ilk yaptığım gibi 2 düz, arka taraftayım. 2 ters, 2 düz, 2 ters şeklinde gidiyorum. 3 sıra bu şekilde gideceğim. Sonra yine atlama kısmına yapacağım. Ön tarafa geldim. Yine ne görüyorsam onu yapıyorum. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. Yine bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Ve üçüncü sıramız yine burada da ne görüyorsak onu yapıyoruz. 2 düz, 2 ters. Yine burayı bu şekilde bitiriyorum. Şimdi ön yüze geldik. Yine ilmek çıkarmamız lazım. Bu sefer bu tarafa doğru çıkaracağım. Burada ilmek çıkarma yapacağız. Yine kenar ilmeğimi aldım. 1, 2 tersimi örüyorum. 2 düzü de örüyoruz bu sefer. Ördükten sonra bu sefer bu taraftan sayacağız. 1, 2, 3, 4. Şuradan ilmek çıkarıyorum ve şöyle çekiştiriyorum. 2 tersimi yapıyorum sonra. 1, 2, 2 düzümü yapıyorum. Tekrar buradan itibaren şu tersten telleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şuradaki, bakın buradaki delikten girip yine çekiyorum. Yine 2 ters, 2 düz. Yine şöyle geldim. Tekrar göstereyim. Şuradaki telden bakın 1, 2, 3, 4. Şuradan giriyoruz. Bu şekilde çekiştiriyoruz. Bu sırayı da bu şekilde bitireceğim.
Yine arkaya geçtik. Burada da iki düzüm yapıyorum. Bakın bu sefer arttırdığımız ilmek burada. Onu ne yapıyorduk? İpim öndeyken hiçbir şey yapmadan diğer şişime takıyorum. Ve ondan sonra ne var? İki tane tersim var. İki tersimi örüyorum. İki düz. İpimi öne aldım. Arttırdığım ilmeği hiçbir şey yapmadan öbür şişimi aldım. Yine iki ters. İki ters. İki düz. İpim önde. Diğer şişimi aldım. İki ters. Bu sırayı da böyle bitiriyoruz. Ön yüze geldik. Yine toplama işlemini yapacağız burada. 2 ters diyorum. Bakın 2 düzümü yapıyorum. Ama burada şimdi burada keseceğim. Bir düz yaptım, bir kesme yapacağım. Kesme yaparken de şöyle yapacağım. Buradan bu şekilde girip kesme işlemini yapıyorum. Böylece zaten yönü bu tarafta oluyor. Bir daha göstereyim. 1, 2 ters, bir düz. Şimdi kes ama buradan şu şekilde girip bir kesme yapıyoruz. Bunu daha çok berelerde dönerek yapılan modellerde böyle kesme yapıyorum ben. Bu şekilde düz örüyorduk oralarda. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. En baştaki şeye gelmiş oldum böylece. Başladığım kısma gelmiş oldu. Şurada videoyu ilk başladığımda yine şurada bu işlemi yapmıştım ve bunun sonundaydım. Arka tarafta ne görüyorsak yaptık. Burada ne görüyorsak yaptık. Yine arka tarafta ne görüyorsak yaptık. 3 sıra. Daha sonra da şunları koymaya başlamıştık. Burada da o şekilde. Yani bundan sonra yapacağımız şey kesme işleminden sonra biraz önce yaptığımızın aynısı. 3 sıra ne görüyorsak onu yapıyoruz. Daha sonra da arttırma yapıyoruz. Bundan sonrası aynı olduğu için göstermeyeceğim. Modelimiz de bu şekilde. Gayet güzel bir model. Pembe de çok yakıştı. Berelere güzel olacak. Çünkü böyle esneyen bir model olduğu için kafada güzel duracaktır. Lastik niyetinde de kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok keyif alarak ördüm. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.